Bu haber internette hızla popülerlik kazandı ve nedenini görmek kolay. İnsanlar bu tür konuları son derece heyecan verici buluyor, bu nedenle heyecan oldukça tahmin edilebilir. Ancak yine de şu anda bu konu hakkında çok sayıda yalan ve sahte haber olduğunu fark ettiğinizde, özellikle de her şeyi yayınlamanın ve herhangi bir gerçeği çarpıtmanın çok kolay olduğu internet çağında, bu tür haberleri okumak o kadar kolay değildir. Bu tür haberleri okumak çok heyecan verici olsa da, bilginin güvenilirliğinin büyüleme yeteneğinden daha önemli olduğunu hatırlamanız gerekir. Bu nedenle sonuçlara varmak için acele etmeyin. Bu konuda gelen tüm bilgileri sadece neler olup bittiğine dair daha doğru bir resim oluşturmak ve böylece bizi şaşırtabilecek ve yanlış yönlendirebilecek hiçbir şey olmaması için takip edebiliriz. Nihayetinde gerçek her zaman cazip bir hikayeden daha önemlidir. Bu konu sizin için de önemli ise, gelecek önemli incelemeyi kaçırmamak için yeni videolara abone olun.